Abi. Bismillah. Hemen başlıyorum. İnekler, danalar. Hepsini soracağız abi. Yeme düşmüş fiyatlarına kadar. Süleyman abi ha şimdi başlıyor abi. Hepsini soracağız. Ufak, büyük fark etmeyecek. Hemen başlayalım. Çayımız toparlandı.
Ses geliyor mu abi?
Eyvallah abiler. Teşekkür ederim. Diğer Sivas Şarkışla abi. Hemen şöyle ufak danalardan başlayalım. Küçük danalardan. Yok abi Şarkışla Şarkışla. Sivas Şarkışla. Abiler beğenilere bir dokanalım. Beğenilere bir dokanalım. Size zahmet. Keşfetimiz bir açılsın abiler. Hemen.